Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine harika ve çok güzel bir gün. Hava muhteşem. Şöyle baktığımız zaman her yer cıvıl cıvıl. Çoluk çocuk herkes burada arkadaşlar. Adana'da muhteşem bir yaz havası var. Şöyle etrafımıza birazcık daha bakacak olursak şurada arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Şu Gençlik Köprüsü var. Burası çok güzel arkadaşlar. Piknik yapmak isteyenler için muazzam. Bakın görebiliyorsunuz ki karşıda bakın yaklaşıyoruz. Çadır kuruyorlar. Evet. Çadır kurabilirsiniz. Güzel bir atmosfer var. Bu havayı yaşamak istiyorsanız Adana'ya gelebilirsiniz. Arkadaşlar burası neresi biliyor musunuz? Burası Yaşar Kemal Yürüyüş Parkuru var arkadaşlar. Eski barajda, Dilberler'de çok güzel. Bakın çocuklar cıvıl cıvıl. Biz de böyle yavaş yavaş işlerinden geçerken şöyle devam edelim. Evet, çocuklar için oyun alanları da var orada. Bakın şöyle güzel masalar var. Çok güzel. Bu masalarda oturup piknik yapabilirsiniz. Ve kuşlar da var arkadaşlar. Güvercinler, bülbüller hepsi ötüyor. Kuşlarla, çocuklarla güzel cıvıl cıvıl bir atmosfer var burada. Piknik havası şöyle bakacak olursak çok güzel. Bakın. Çok güzel bir atmosfer var. Bakın burada kuşlar demiştim. Güvercinler hemen geldi, kondular arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Çok güzel. Evet. Şimdi yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle suyun kenarında harika bir piknik havası, atmosferi yaşayabilirsiniz. Evet. Burada gelip oturabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir manzaramız var. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika. Çok güzel. Işıl ışıl. Böyle sizleri de buraya bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle hafta sonları burası tıklım tıklım, kalabalıktan yer bulamıyorsunuz. O yüzden hafta içi gelirseniz daha güzel olur. Bakın suyun berraklığını göstereyim size. Nasıl berrak görüyor musunuz? Çok güzel. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Deniz Yıldızı kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, aşkla kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar.